İşte su içmeyen birinin vücudunda gün gün meydana gelen olaylar. Gün bir, ağızda ve boğazda kuruluk hissi başlar. Vücut, yeterli su alamadığı için suyu korumaya çalışır. İdrar miktarı azalır ve rengi koyulaşır. Böbrekler, daha az su atmak için işlevini ayarlar. Vücuttaki su seviyesi azaldıkça, kan hacmi de düşer, bu da hafif bir yorgunluk ve baş dönmesi hissine neden olabilir. Gün iki, ciddi susuzluk ve ağız kuruluğu, ağız ve dil çok kurur, yutkunmak zorlaşabilir. Beyin fonksiyonları etkilenmeye başlar, bu da odaklanmayı ve düşünmeyi zorlaştırır. Beyindeki su seviyesi azaldıkça, baş ağrıları şiddetlenebilir. Vücut ısısını düzenlemek için terleyemediğinden, vücut sıcaklığı hafifçe yükselebilir. Gün üç, halüsinasyonlar ve bilinç bulanıklığı, beyin hücrelerinin küçülmesiyle birlikte, kişi halüsinasyon görmeye ve gerçeklikten uzaklaşmaya başlayabilir. Elektrolit dengesizliği, sodyum, potasyum gibi minerallerin seviyesinin bozulması, şiddetli kas kramplarına ve spazmlarına yol açar. Kan hacmi iyice azaldığından kan basıncı tehlikeli seviyelere düşer, bu da bayılmalara neden olabilir. Böbrekler, kanı süzme işlevini neredeyse tamamen durdurur. İdrar üretimi yok denecek kadar azalır ve idrar koyu kahverengi olabilir. Gün dört, böbrekler iflas eder. Böbrekler, vücuttaki atık maddeleri, üre, kreatinin gibi atamadığı için bu maddeler kanda birikmeye başlar, bu da üremik zehirlenmeye yol açar. Cilt elastikiyetini tamamen kaybeder, gözler çökük görünür ve cilt soğuk ve nemden yoksun kalır. Kalp, karaciğer ve diğer hayati organlar işlevlerini yitirmeye başlar. Gün beş, vücut elektrolit seviyeleri o kadar bozulur ki, kalp ritmi ciddi şekilde düzensizleşir ve kalp durması riski artar. Kan basıncı o kadar düşer ki, organlara yeterli kan akışı sağlanamaz. Bu durum, hipovolemik şok olarak bilinir ve ölümcüldür. Beyin hücreleri geri dönüşü olmayan hasarlar görmeye başlar. Gün altı, bilinç kaybı, vücudun hayati sistemleri çöktüğü için kişi bilincini tamamen kaybederek komaya girer. Kalp artık kan pompalayamadığı için dolaşım sistemi çöker. Gün yedi, organ yetmezliği ve kalp durması, vücuttaki tüm hayati organlar, böbrekler, karaciğer, kalp ve beyin işlevlerini tamamen yitirir. Kalp durması veya çoklu organ yetmezliği nedeniyle ölüm gerçekleşir. Suyu israf etmekten kaçının ve denizlerimizi kirletmeyin. Ayrıca takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.